Avrupa hiç olmadığı kadar yalnız kaldı. Bugüne kadar Amerikan ordusunun gölgesinde keyif çatan Avrupa, Trump'ın resti karşısında ne yapacağını şaşırdı. Askeri güçlerinin ne kadar zayıf kaldığını şok içinde fark etti. Bu durum NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip Türkiye'nin elini güçlendirdi. Avrupa Birliği ile ilişkiler hiç olmadığı kadar sıcak desek yeridir. Türkiye'nin Avrupa serüveni ise malum. Yarım yüzyıldır Avrupa Birliği kapısında bekliyoruz. Peki yeni dünya düzeni ne getirir ne götürür? Ekol TV muhabiri Batuhan Topal hem süreci hem de bu soruları yıllarca Brüksel'de görev yapan emekli Büyükelçi Uluç Özülker'e ve uluslararası ilişkiler uzmanı Doktor Alihan Limoncuoğlu'na sordu. İzleyelim.
Dünyadaki gidişat Türkiye'nin lehinedir.
TSK'nın gücü önemli, Rusya yakınlığı önemli, jeopolitik konumu. Bütün bunlar oldukça önemli.
Biden gitti, Trump geldi. Avrupa için öküz öldü, ortaklık bozuldu. Türkiye içinse yeni ortaklıklar kuruluyor. Teşbihte hata olmaz. Avrupa yıllardır kapısında beklettiği Türkiye'nin sırtını sıvazlamaya başladı. Uluslararası göçmen krizinin ardından yeniden yaşa, var ol Türkiye sesleri duyuluyor. Batı medyasında ise Türkiye sevdası başladı. Fransa'nın önde gelen gazetesi Le Monde, Türkiye'nin Avrupa Birliği için artık vazgeçilmez ortak olduğu ifadelerine yer verdi. Avrupalı liderler de aynı türküyü söylüyor. Örneğin Avrupa Konseyi dönem başkanı Donald Tusk. Çok değil, daha 6 yıl önce Ankara'ya parmak salladı. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelerini tehdit etmemesi gerektiğini söyledi. Bir yıl sonra da mültecilerin silah ve şantaj gibi kullanılmasına asla müsaade etmeyeceğiz dedi. O iki açıklamada havada kalan tehditler değildi. Zira Güney Kıbrıs Rum kesimiyle yapılan görüşmelerin arkasından geldi. Ama gün oldu, devran döndü. Avrupa artık Türkiye'ye o eski gözle, eski bakışla bakamıyor.
Identycznie.
Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin artık gerçekçi ve elle tutulur bir süreç olmasını temenni ediyoruz. Biz bu konuda Türkiye'yi her zaman destekledik ve desteklemeye devam edeceğiz.
Avrupa'nın 180 derecelik dönüşü sadece sözde kalmadı. Almanya Başbakanı Scholz da Türkiye'yi Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'ne davet etti. Peki bayram değil, seyran değil. Avrupa bizi niye sevmeye başladı? Bu sorunun yanıtı Beyaz Saray'a kadar uzanıyor. İkinci baharını yaşayan Trump, MAGA yani Amerika'yı yeniden harika yapma vaadiyle koltuğa oturdu. Bunun yolu da paradan geçiyor. O yüzden Oval Ofis'e girer girmez defterleri açtı. NATO için ayırdıkları bütçeyi görünce çileden çıktı.
If they don't pay, I'm not going to defend them. No, I'm not going to defend them. I got into a lot of heat, but if the United States was in trouble and we called them, we said, we got a problem, France, we got a problem, A couple of others I won't mention. Do you think they're going to come and protect us? They're supposed to. I'm not so sure.
Avrupa Birliği ülkelerinin büyük çoğunluğu da eminim Amerika'nın bu son hamlelerinden sonra özellikle Rusya'ya karşı ve Rus emperyalizmine karşı kendilerini biraz yalnız hissediyorlar. Bundan dolayı da kendilerine yeni müttefikler arıyorlar. Bu da en ideal müttefik de tabii ki birçoğu için NATO'nun en büyük ikinci kara ordusu olan Türkiye. TSK'nın gücü önemli, Rusya yakınlığı önemli, jeopolitik konumu. Bütün bunlar oldukça önemli.
Aslında resim gayet açık. Amerika'nın sırt çevirdiği Avrupa sırtını yaslayacak yeni bir güç arıyor. Türkiye'nin kara kaşına kara gözüne değil, kara, hava ve deniz kuvvetlerine hayran yani. Yani umudumuz Mehmetçik diyor. Ama o Mehmetçik üniformasını çıkarıp Avrupa'ya gitmek isterse, Mehmet olarak gitmek isterse yani aylarca vize kuyruğuna giriyor. Alabileceği de kesin değil. Özetle Avrupa'nın dişleri görünüyor ama gülüyor mu yoksa yine ısırmaya mı hazırlanıyor? İşte orası biraz muallak.
Eğer Avrupa Birliği bizden bir şey istiyorsa bu sefer önce bir şeyler yapıp ondan sonra bir takım talepler olacak. Olması gereken budur. Batı hep bize çok sözler verdi. Kıbrıs meselesiydi. Kıbrıs'ta Annan planı oylanırken dendi ki siz evet verirseniz, onlar hayır bile verse Kıbrıs Rumlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı yaptırımlar kaldırılacak veya en azından gevşetilecek. Fakat bu sözlerin hiçbiri tutulmadı.
Ve konunun bir diğer yanı, Türkiye yarım asrı aşkın süredir Avrupa Birliği kapısında bekliyor. Artık yılan hikayesini de geçti mesele. Neredeyse kapıyı çaldığını bile unuttu. O süreçte de Avrupa işi yokuşa sürdükçe sürdü. Keloğlan masallarındaki padişah gibi imkansız isteklerde bulundu. Bir Kaf Dağı'nın arkasındaki Zümrüdü Anka kuşunu getirin demediği kaldı. Ama döndük, dolaştık, başladığımız yere geldik. Hatta zaman zaman başladığımız yerden bile gerideydik. Hariciyeci Uluç Özülker 38 yıl evvel Brüksel'de tam üyelik başvurusu için süreci yürüten isimlerden. O bile Avrupa'nın Hristiyan kulübüne Türkiye'nin girmesi ihtimaline temkinli yaklaşıyor.
Avrupa Birliği diyor ki, hukuk açısından yaklaştığımda benim temelim Roma. İkinci bir şeyim var, ben Hristiyanım diyor bu kapsam içinde de. Ankara 48 saat içinde rahmetli Özal organize oldu. Geldik ve biz müracaatımızı yaptığımızda Türkiye'nin harcanamayacak bir ülke olduğu kararı verildi. Bugün hala ucu açık bir tanesi kapanmıştır.
Müzakere ettiklerimizden geri kalan hepsinde ucu açıktır. Yanımızda tutacağız ama mevcut koşullarda Türkiye'nin tam üye olabilme şans ve ihtimali yok.
Bu karar 1987 yılında verildi.
87'de verildi tabii. Türkiye'nin gitmesi onların işine gelmez. Çünkü Anadolu'muz Akdeniz Havzası ve Avrupa için bir emniyet supabıdır.
Özülker'in dediği gibi Avrupa Türkiye'yi ne yanında ne de uzağında istiyor. Aramızda asırlar öncesine dayanan toksik bir ilişki var desek çok da yanlış olmaz. Azerbaycan'da bir atasözünde söylendiği gibi yahşi günde yar yahşıdır, yaman günde yetiş kardeş derler Azerbaycan'da. İşte Avrupa Birliği de bu toksik ilişkide Türkiye'ye kardeş gibi ama üvey kardeş gibi davranıyor. Yahşi yani güzel günlerinde Yunanistan'la, Bulgaristan'la, Romanya'yla refahın tadını çıkarıyor. Yaman günlerde ise başı sıkıştığında ise Türkiye'ye yetiş diyor. Üstelik kardeşliğin kendine düşen kısmını yapmaya gelince de sürekli yan çiziyor. Yani ekip biçerken yoklar ama hasatta pay istiyorlar. Üstelik yıllardır süren bu politika artık ayan beyan ortada.
Öbür tarafta Bulgaristan, Romanya falan onlar Rusya'ya karşı aynı zamanda bir piyon ülkeler olarak düşünüldüğü için biraz daha, ama Hristiyanlıklarını hiç kimse sorgulamadı. Ticari birlikteliğin ötesine geçemeyen bir konuma indirgedi kendini. Siyaseti yok. Avrupa Birliği'nin ağırlığı da yok. Diğer tarafta kendi içinde dayanışması da yok.